Hadi bakalım başlayalım. Lan siyah. Olmuyor, yapamıyorum. Olmuyor, yeter. Ağladığın şeye bak siyah. Sen anlamazsın lan. Adamı sinir etme siyah. Tamam tamam, sustum. İşte böyle adam ol. Alo, ne oldu yeşil? Kırmızı oraya geliyor, dikkat edin. Hadi ben gidiyorum. <clears throat> Hadi kaçarsın. Lan sen ne ara geldin? Sen benim burada olduğumu bilmiyordun. Gel lan buraya. Lan sen oradaydın. Burada da değil. Aa! Çevik değilsin siyah. Çevik değilsin. Neredeyim ben? Element. Sen siyahsın. Kendine gel. Ne yapacaksın beni? Aa, o benim. Aferin, güzel işte ama bu kadar da iyi değilsin. Seni eğitmem gerek.